Bak sakın Nurperi'ye Tahsin'in karısı olduğunu söyleme. Benim bir arkadaşımın çocuğuna bakıyordun. Onlar yurt dışına gittiler. Sen de boşta kaldın. Arkadaşımla karısı senden çok memnundu. Tamam mı?
Yalan mı söyleyeceğim?
Lütfen. Olmazsa ileride gerçeği açıklarız. Ama şimdilik böyle bilsin. Benim için.
Olmaz. Ben yapamam.
Elif, çocuğuma senin bakmanı istiyorum. Ben uygun bir zamanda anlatırım Nurperi'ye. Ama şimdi değil. Sana biraz alışsın. Hadi bakalım, çıkar üzerindekileri de yukarı çıkalım.
Aa, sanki tanıyorum bunu. Kim bu Sinan?
Benzettin herhalde. Elif Ayhan'ın çocuğuna bakıyordu. Biliyorsun onlar da 2 seneliğine Fransa'ya gittiler.
Sanki görmüşlüğüm var gibi.
Ayhanlar çok memnundu Elif'ten.